Evet arkadaşlar, e, güvercin camiasındaki en büyük sıkıntılarımızdan birisi de e, güvercinlere ne zaman ne vereceğimizi bilmiyoruz veya bunlarla ilgili sorun yaşıyoruz. İşte en çok e, karşılaştığımız sorunlardan birisi üst solunum yolları ve bağırsak yolları. İşte üst solunum yollarında ilk önce kümesimizin havalandırması düzgün olması gerekiyor. Dezenfektasyonların, dış parazit, dışarıdan kuş girişi, bu tür şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. Bir de e, bağırsak yolları var. Bağırsak yollarında da işte her kümesin bağırsak florası farklıdır. Ve her kümesin e, kendine has bir yapısı vardır. Dışarıdan gelen tehlikeler o kümesin bağırsak yapısını bozabilir. Yani bağırsak florası dediğimiz yüzde doksan sekizi yararlı bakterilerden e, oluşmakta. Ve bunun yanında e, bu yararlı bakteriler azaldığı zaman işte hastalıklar başlıyor ve işte e, farklı hastalıklarla yüz yüze geliyoruz. Şimdi haftalık bakım, aylık bakım ve yıllık bakım konusunda çok ciddi tereddütlerimiz var. Yani kuşlarımız e, biz ne uygulayalım, nasıl uygulayalım ki e, haftalık ne verelim? Yani sürekli ağızlarına bir şeyler tıkıştıralım mı? Bunun bir düzeni olması gerekir mi? Bizim bir yaşlı teyzemiz vardı. Derdi ki oğlum e, affedersin kıçınızın bile şeyi bir düzeni olması gerekir. Yani kakanızın bile yapacağınızın bir saati olması gerekir. Yani kuşlarımıza verilecek yiyecek, içecek bunun bir düzeni olması gerekir mi? E, ne tavsiye edebilirsiniz? Ve burada yani sizin kullandığınız ürünler veya farklı ürünlerden bize neler tavsiye edebilirsiniz Cem Bey?
Evet, şimdi aslında çok güzel bir konu. Tabii ki şimdi bu e, güvercin gruplarının hani e, mevsimsel durumları var. Diyelim ki kış dönemi, işte çiftleşme dönemi, tüy dönemi, yavru dönemi ve bazı performans kuşlarında yarış dönemi dediğimiz yine bazı dönemler şekilleniyor. Şimdi mesele şu. Bu dönemlerde çok farklı farklı ürünler kullanmayız. Mesela yemdeki bazı rasyon değişiklikleri yaparız. İşte kışın diyelim ki çok fazla hareket etmediği için çok fazla e, karbonhidrat bakımından e, desteklemeyi e, yapmayız. E, örnek veriyorum, yarış sezonlarında buna daha çok geçeriz, ederiz. İşte damızlıklarda diyelim ki çok fazla uçum olmadığı için damızlıklarda elektrolit olayına çok girmeyiz. Ama bir E vitamini, çinko, selenyum, bir trokan yediğim bir powder dediğimiz bir ürün var. Bunları tüm sistemlerin gelişmesi için mutlaka kullanırız. Şimdi şöyle bir şey, tüm e, güvercin grupları ile ilgili e, performans ve damızlık dediğimiz aslında e, temel e, ana iki e, kategoriye indirebiliyorsunuz kuş gruplarına. E, Veya işte performans kuşları, e, diğer işte masa kuşları, kostüm kuşları gibi. Şimdi e, bunlar da bizlerin uyguladığı bazı haftalık program var ve bu haftalık programı tüm güvercin türlerinde e, çok rahat uygulayabiliyoruz. Haftalık programı yaptıktan sonra bunu tüm yıl boyunca, en güzel özelliği budur. Tüm yıl boyunca uygulayabiliyorsunuz. Aynı haftalık programı her hafta aynı şeyi tekrar edebiliyorsunuz.
İşte bunlarda ne kullanıyoruz? Bizler ne kullanıyoruz bir hekim olarak? Hani ben kendi üst düzey kümeslerime de bunları tavsiye edip ve bunları kullandırıyoruz ve çok yüksek düzeyde de verim ve performans alıyoruz. İşte daha önceden Trokan denen bir ürün vardı, sıvı formu. Ee, işte onun toz formu yurt dışından maddelerini getirttik ve Türkiye'de paketlemesini yaptırdık. Trokan yedi in bir powder dediğimiz bir ürün. Haftada iki gün, örnek veriyorum, pazartesi, çarşamba mutlaka sularına bunları veriyoruz. İşte haftada bir günü mutlaka E vitamini, çinko, selenyum dediğimiz bir ürünümüz vardır. Haftada bir program koyarız. Bir de bir günde yine Electro Power dediğimiz, yani bunların sıvı elektrolit dengelerini sağlayan bu kuşlar performanslarını üstüne çıkartan, işte içerisinde oksijenin üst düzeyde kullanımını sağlayan, yani hız ve havada kalma sürelerini artıran, performans kuşlar için daha çok söylüyorum. Akciğer kuşlarını temizleyen aynı anda uçarken, e, Türkiye'de olmayan birçok e, şey vardı, etken madde vardı. Biz yurt dışından bunları getirerek şu an Türkiye'de Electro Power adı altında bir ürün yaptık ki performans kuşları kullandığı zaman müthiş e, sonuçlarını alıyorlar. Uçarken temizliği yapan bir ürün. Yani sadece elektrolit dengesi sağlamayla kalmıyor. Uçarken akciğer ve bronşlarını temizleyen bir ürün. İçerisine bu etken maddeler de koyuldu edildi. Bunları bütün kuş gruplarına haftalık performansla verebiliyoruz. Sadece damızlıklarda bir ayrım yapıyoruz. Damızlıklarda da dediğim gibi hani çok performansa gereksinim olmadığı için S L Çinko ve Trokan dediğimiz bu iki ürün bunlara yeterli oluyor. Biz kendi programlarımızı üst düzey kümeslerde bu şekilde yapıyoruz. Çok daha ucuz, çok daha maliyeti düşük, çok daha sağlıklı ve çok daha güvenli bir programdır. Ben arkadaşlarımın hani bize ulaşabilen arkadaşlarımızın öneriyorum. Zaten önerdiğim ve kullanan arkadaşlar asla vazgeçmiyorlar. Yani her dönem siz on iki ay boyunca bu kuşların her türlü performansını üst düzeyde tutabiliyorsunuz. Performans derken şunu kastediyorum. Sadece uçum değil arkadaşlar. Bunların e, mide bağırsak sistemini biraz önce probiyotiklerden, prebiyotiklerden bahsettik. Çünkü her probiyotik güvercin gruplarında kullanılan bir probiyotik türü değildir. Yüzlerce türleri vardır bunun. Güvercin gruplarında farklı türleri kullanırız. E, önemli bazı türler vardır. Bu ürün içerisinde onları da koyduk ettik. Yani her şey güvercin ve e, şeylere göre profesyonel düzeyde ayarlanmıştır. E, bunlara bu hafta uyguladığınız zaman kuşlarınıza bunlar ne sağlayacak? İşte dediğim gibi tüm sistemlerini geliştirerek daha az hasta olmalarını veya hiç hasta olmamaları bizim temennimiz ama bakteriyel bulaşımları, viral bulaşımları tamamen engelleyemiyorsunuz, edemiyorsunuz. Kuş tabii ki hasta olur ama bir tedavide mutlaka cevap alırsınız kuşlardan ve daha yüksek e, düzey performans gösteriyor kuşlar tüm yıl boyunca. Yani verimlilik artıyor. Diyelim bir güvercinden normalde on yedi on sekiz yıl verim, döl verimi, yumurta verimi çok rahat almanız gerekirken e, arkadaşlarımız üç yılda dört yılda kuşu tamamen bitiriyorlar, ediyorlar. Niye de? Yanlış destekleme, yanlış besleme, yanlış ilaçlar, yanlış dozlamalar, bunların verimlilik dediğimiz şeyler, bunlar işte performans dediğimiz, bunları tamamen bitiriyor. Biz bunları bir sistematik hale getiriyoruz ve düzenliyoruz. Asıl olan da koruyucu dediğimiz, profilaksi dediğimiz hekimlik budur. Türkiye'de bunu yapmaya çalışıyoruz.
Şimdi e, yani bir haftalık takvime baktığımız zaman e, ki Rami abi de e, Pro, Prokan mıydı? Prokan ürününü çok tavsiye etti. E, iki gün e, iki gün Prokan veriyoruz. E, bir gün siz
E, çinko sel veriyoruz.
evet Çinko,
E, çinko sel, yani E vitamini, selenyum, çinko olan bir e, ürünümüz var. Onu veriyoruz.
evet, Çinko sel dediniz. Evet, bir de
Elektro Power dediğimiz ürün var. Hani sıvı elektrolit dengesinin sağlanması, bunu veriyoruz. Bu üç ürün, bu üç ürün haftalık programda zaten yeterli ve en üst düzeyde verim alabilecekler. Çünkü bizim arkadaşlarımız mesela kümeste yetiştirenler hani çok ilgilenemeyebiliyor. Zamanları bazen olmayabiliyor. Yani üst profesyonel bir şekilde desteğini veremiyor, edemiyor. Onlar için de çok güzel bir şey. Haftanın üç günü sularına otuz saniyenizi, üç saniyenizi almaz. Bir şeyler koyuyorsunuz destekleyiciler ve kuşlarınızla ilgili e, yani hep üst düzey neşe görüyorsunuz. Kümese girdiğiniz zaman onların canlılığı, hareketliliği, e, sistemlerinin güçlü olması, uçumlarından tutun, e, damızlıklarından tutun veya masa kuşlarından tutun, her türlü performansta e, güzellikler kaydediyor. Hani çok daha verim performans alıyor. Hani siz de keyifli oluyorsunuz artık.
peki bu ürünler e, normal mesela e, herhangi bir pet shop'tan alabiliyorlar mı? Nasıl ulaşabilecek arkadaşlar?
Normalde bu ürünler Türkiye'ye yeni geldi. Türkiye'ye yeni geldi derken etken maddelerini Türkiye'ye getirttik biz aracı kurumlarla. Türkiye'de paketlemesi yaptık. Şu an bizim elimizde. Biz, bize ulaşan zaten üç tane üründür performans dediğimiz şeyler. Bu üç ürünü bize ulaşan her kümese gönderiyoruz. Yurt içi kargoyla anlaşmalı bir kargomuz var. Ee, Türkiye'nin bütün illerine gönderebiliyoruz. Haftalık programında içine yazıp gönderdiğimiz kümeslere veteriner hekim desteği de veriyoruz. Yani işin bence en güzel tarafı da bu. Herhangi bir problemde, herhangi bir sorunda bize açıp danışabiliyorlar. WhatsApp'tan resimlerini gönderebiliyorlar. Dışkı resimlerini, kuşların resimlerini. Biz onlara hastalığına göre hangi tedaviyi uygulayacağını anlatıyoruz. Performanslarını inceliyoruz, ediyoruz. Yani sadece ürün göndermeyle de değil, bunun yanında veteriner hekim hizmetini de vermek veriyoruz. Hani en güzel olan kısım da aslında bu.
Evet, çok teşekkür ederim. Bir de e, sizle özel konuşmalarımızda da, hatta bir önceki çekimde de konuşmuştuk. Aslında ben onu da vurgulamak istiyorum. Yani mesela şu anda kamerada seyrederken arkadaşlarımız sıkılabilir, yarıda bırakabilir veya sonuna kadar seyretmeyebilirler. Ama şu var, yani birebir de bence çok daha etkili oluyor. Yani insanlar sizi karşınızda gördüğünde siz onlara daha faydalı olabiliyorsunuz. İşte derneklerin veya işte bu tür e, kuş gruplarının bence amacı bu olması gerekiyor. E, sizi çağırdıkları zaman e, derneklere davetlerine gidiyorsunuz. Ulaşım ve konaklamalarını tabii ki karşılayacaklardır. E, siz onların derneklerine katılıp bütün üyelerine projeksiyon veya bilgisayar eşliğinde tahmin bunları da anlatıyorsunuz ve e, oradaki en azından birebir sorunlarını da size e, sorabiliyorlar, değil mi? Yani bu şekilde diyebiliyorum.
Tabii aslında bizim Türkiye'deki projemiz e, ana teması da bu. Biz bu koronadan sonra hani e, bölgelere e, eğer iletişim, transfer e, yasakları kalkarsa giriş çıkışlarda şehirler arası, biz Türkiye'de bölgelerde e, derneklere gelip hani davet ederlerse tabii ki teşrif ediyoruz davetlerine. Burada e, ne tür kuş besliyorlarsa onlarla ilgili özel bilgilendirmelerini de yapıyoruz. Hastalık tedavilerini, e, performanslarını, bu programları birebir anlatıyoruz. İnsanlar bizi birebir e, görebiliyorlar, e, bizlerle birebir iletişime geçebiliyorlar, e, bizlerle birebir alışveriş yapabiliyorlar. Bunlar güzel bir şey. Hani bundan sonraki aslında bizim de performansımız var. Hani biz hep kuşların performansından söyledik ama inşallah bundan sonra bizim performansımız da üst düzey olur da biz Türkiye'de güvercin yetiştiren e, dernekler, federasyonlar veya kümes sahiplerine birebir de görüşmek e, arzusundayız.
Aynen.
En azından eğer görüşemiyorsak insanlar bizleri cep telefonundan veya WhatsApp'tan arayabilirler, e, gönderebilirler, iletişime geçebilirler. Biz zaten geri dönüyoruz, konuşuyoruz, programlarını hazırlıyoruz onların. İlla benim oraya gelmem gerekmiyor. Buradan da telefondan da her türlü o, bu hafta yıllık programlarını düzenli olarak e, verebiliyoruz. Ama asıl olan şey biz e, bir federasyon, bir dernek bizi davet ettiği zaman biz bunlardan herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Gidip orada e, bu insanlara kuşçuluk e, nedir? Yani aslında kuşçuluk nedir derken geniş kapsamlı bir şey ama daha çok hekimlikle ilgili, beslemeyle, performansla, gen özellikleriyle, hani bunlarla ilgili bu kuşlara neler yapılması gerektiğiyle ilgili bütün bilgileri e, inanın e, saklamasız olarak, yani hiçbir bilgi saklamadan, artık bu bilgilerin sadece bizde kalması çok önemli değil. Kuş besleyen insanların bu bilgilere sahip olmasını sağlıyoruz. Bunları hani bilmiyorum neyle ölçülebilir, bir anlamda bir şey söylemiyorum. Zaten anlamda bir şey istemiyoruz. Bizim amacımız bu e, Kuş besleyenlerin neyi ne için kullandığını bilmesi, hangi hastalıkta ne vereceğini bilmesi, performans nedir onu bilmeleri, bu damızlık olabilir, uçum olabilir, e, veya masa kuşları olabilir, fark etmez. Bunları, bunları bilinçli bir şekilde yapmalarını sağlamak ve kuş ırklarını, ya Avrupa'ya bakıyorum ben, e, adamlar dört yüz beş yüz yıllık kuş ırklarını hala besliyorlar. Ya bizde e, hani o düzeyde kuş yok. Hani besleyeceğimiz, hani bizim de literatürlere geçen e, kendi kuşumuz yok yüz yıllık, iki yüz yıllık. Anlatabildim mi? Hani gen özelliklerini nesillere nasıl aktarırız? Bunları nasıl yurt dışında veya Türkiye'de veya dünyada hani biz e, bize ait olan ırklar var, bir sürü ırklar var. Bunları nasıl ön plana çıkartırız? Yani bunlar aslında bir çok büyük bir organizasyon. Bunlarda biz neler yapabiliriz? İnsanlara bunları anlatıyoruz veya bizi aramak isteyen, bunlarla ilgili çalışmak isteyen arkadaşlarımız bizlere ulaşsın, cepten ulaşsın.
Aslında ırklarımız e, yani Türk güvercin e, yani tarihine bakarsak aslında çok kuvvetli ırklarımız var.
Ulaşsın bir şekilde.
Yani aslında dünyaya damga vurmuşuz. Yani Selçuklu ırkı, ondan sonra Hünkâri, işte ba, e, nasıl söyleyeyim, taklacı, işte e, Adana kuşu, işte develop olarak geçiyor. Yani baktığımız ama hani işte orijinlerini korumak konusunda e, cidden bir sıkıntı var. Yani bu, bu konuyu da açıkladığınız için çok teşekkür ederim. Şimdi ben kendi şahsi görüşümü çek, söyleyeyim. on dört on beş bölüm yakın e, sizle konuştuk. Hani çok ciddi de bir zamanınızı aldım. Yani şunu ben kendi adıma çok rahatlıkla söyleyebilirim. Sorduğum tüm sorularda hiç tereddüt etmeden akıcı bir şekilde yani tedavileri, belirtileri, e, işte hastalığın semptomları hepsini söylediniz. Hiçbirinde de hani böyle de şey yapmadınız, hani teklemediniz. Mesela öğretmenler veya bazen bir şeyler anlatırken tekleriz. Hiç teklemediniz, su gibi söylediniz. Yani sizin işte egzotik kuşlar konusundaki zaten çalışmalarınızı biliyordum. E, güvercin veya kanatlı grubuna da ne kadar hakim olduğunuzu gördüm. Ve bu kadar zamanı bize ayırdığınız için çok teşekkür ederim. İnşallah dernekler veya işte kuş grupları da bunun kıymetini bilirler. Ama üç ürünümüz konusunda ben de arkadaşlara söylemek isterim. En azından e, önemli olan kuşu tedavi etmek değil, aslında kuşu hasta etmemek. E, ilk önce kuşumuzu hasta etmeyelim. Eğer e, hastalığı edersek e, o zaman tedavisinin yoluna e, gidelim. Cem Bey, en son bu kadar zamanınızı aldım. Ne söylemek istersiniz? Yani güvercin camiasındaki arkadaşlara en son ne söylemek istersiniz?
Benim en çok Konu şu, e, Türkiye'de çok iyi ırklar olmasına rağmen bunları dünya pazarına bizim sunamayış oluşumuz. Bu bir. İkincisi de hani bizler Türkiye'de dört yıldır, beş yıldır hizmet veriyoruz. Bazen konuşmalarda ben görüyorum hani ya Türkiye'de güvercinlerle ilgili bir e, veteriner hekim yok deniyor. E, insanlar birbirleri arasında hani fikir alışverişi yapıyor. Doğru veya yanlış. Hani e, şunu demeye çalışıyorum. En azından bundan sonra hani güvercin grupları ya Türkiye'de bu anlamda çalışmış, senelerini vermiş bir hekim var diyebilsinler. Bizleri rahatlıkla arayabilirler, sorabilirler, öğrenebilirler. Bizim de onlardan öğreneceğimiz tabii ki çok şeyler vardır. Yani tecrübeler de bizim için çok önemlidir. Bizler sadece bilimsel yönüyle, e, bizde de hani yirmi iki yıllık bir geçmiş bir tecrübe var ama adam elli yıldır kuş besliyor. Onların da önemli şeyleri vardır. Hani e, tecrübeleri vardır. Fakat bir anekdotumu anlatayım. Bir seminerimde yine böyle bir yuvarlak masa toplantısında elli küsür yıldır kuş besleyen yaşlı bir e, amcamız vardı. Yani gerçi altmış yaşlı da değil de e, çocukluğundan beri kuş besliyor. Benim konuşmamdan ve anlatmamdan sonra e, kişi gelip yanıma ya hocam dedi, ben elli yıldır dedi güvercin besliyorum ve her şeyi bildiğimi de iddia eden birisiyim ve çevresinde de iddiacı birisi olarak tanınır. Ama dedi tarihimde ilk defa dedi hani size teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Biz bu kuşlara bakmamışız dedi. Bizim yaptığımızla sizin söyledikleriniz, kullandıklarınız ha evet eşleşen şeyler olmuş ama yani biz bir şey bilmiyormuşuz dedi. Bu benim de hoşuma gitti. O kendisinin de çok hoşuna gittiği için gelip e, bizi tebrik etti. Hani bu güzel bir şey. Yani öğrenmenin yaşı yok. Adam elli yılda kuş besleyebilir. Bir ufak bir şeye bir dokunuş yapar kümesine çok farklı yerlere gider. Elinde çok iyi orijin kuşlar vardır. Çok iyi performans aldığını düşünür. Ufak bir dokunuşa o performansı ikiye üçe katlar. Demek ki bu zamana kadar e, düzgün olmadığını algılar veya teşekkür eder. Yani biz her koşulda Türkiye'de kuş besleyen, kuş yetiştiren e, üreticilerle, hobidaşlarla birlikteyiz. Bizleri arasınlar, her türlü ulaşabilirler. Yani şu günümüzde Cem Memur'a ulaşamıyorum diyen bir kitlenin olacağını ben zannetmiyorum. Ee, e, insanlar birbirleriyle bu videoları paylaşabilir. Sizler e, kuş gruplarında, güvercin gruplarında bunları paylaşabilirsiniz, edebilirsiniz. Hani en azından ya biz böyle ki ben e, yani yüz kilometre, iki yüz kilometre bir güvercin için hani çok önemli de değil. Hani şeyi hani ırkı da özelliği de çok önemli olmayan ama ona yardımcı olabilmek için git gel de yaptığımız şeylerimiz de vakalarımız da oluyor. Hani bizim için şey önemli değil. Bizim için e, hobidaşlar, e, sizler nasıl kuş yetiştirirsiniz? O kuşlar nasıl üst düzey performans gösterir? Bunlar bizim için önemli. Arayabilirsiniz. Ben teşekkür ediyorum. <laughs> Bana katlandınız.
Sizi hemen bırak, Çünkü insan hani böyle son kere deyince son kereyle de bitmiyor.
<laughs> Ramazan.
Şimdi konuşurken hemen aklıma başka şey geliyor. Tabii ki aslında e, biz e, uzun vadeli planlar yapamıyoruz. Birazcık da sıkıntımız ondan. Bir de örgütlü değiliz. Artı bir arada barışçıl bir şekilde yaşamayı bir türlü başaramıyoruz. Yani camianın genelde böyle bir sorunu var. Aslında dernekleşmeler olsa, dernekler olsa, böyle işte derneklerin yardımcı veterinerleri olsa, dernekler bu konularda destek olsa çok daha iyi ve düzgün yol alırız ve ırklara da sahip çıkılır diye düşünüyorum. E, aslında kavgayı, dövüşü bir araya bırakıp, bırakıp bir arada demokratik bir şekilde oturmamızı öğrenmemiz gerekir. Oturamadığımız için zaten bugün bu haldeyiz diyorum. Ne dersiniz? Yani dernekleşme konusu da çok ciddi bir sıkıntı.
Katılıyorum tamamen. Ee, zaten mesela bu Avrupa ve Amerika'da bu dernekleşme, diyelim ki Amerika bin dört yüz doksan iki yılında keşfedildi. Ee, yani bundan beş yüz sene önce diyelim ki keşfedilmiş bir kıta. Ee, ama iki yüz yıllık, iki yüz yıla yakın adamların dernekleşme süreçleri var. Hani biz daha işte e, dernekleşmeyi Türkiye'de son e, on on beş yılda, on on beş senede bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ediyoruz. Dernekleşmek e, şu bakımdan çok önemli benim için. Yani ben hekim gözüyle bakıyorum. Tabii sosyal e, şeyi çok daha farklıdır getirisi. E, yani ne ırkı besliyorsanız besleyin. Kuş grupları ile ilgili söylüyorum ben veya güvercin grupları ile ilgili besliyorum, söylüyorum. Size ulaşacak yardım, size ulaşacak bilginin, e, size ulaşacak kuşların daha hızlı, daha profesyonel, daha düzgün hizmet almanızı sağlar. Yani artı sizin e, bu alanda işte bakanlıkta, veteriner sahada, işte tarım il müdürlüklerinde olsun veya işte diğer e, hani bu konuyla ilgili bakanlık mercilerde olsun söz sahibi olmanızı sağlar. Daha düzgün bir şeyimiz yok. Anlatabildim mi? Yani adam e, Adana'da kaz besliyor. E, tarım ilçeye gidiyor, e, belge alacak. Hani ben kaz yetiştirmek istiyorum. E, literatürde yeri yok. Yer yok. Yani tavuk kategorisine almaya çalıştılar. O da olmuyor. Yani bir sürü şey. Bunu biz dernekleşmeyi ne kadar çok şey yaparsak bu dernekler, bu derneklerde başkanlar, başkan yardımcıları, veteriner hekimler, hani insanlar bir şey yaparken daha profesyonel e, alabileceklerimizi daha kolay alabiliriz istediğimiz yerden. O anlamda da çok önemli. Hizmet açısından da çok önemli.
Vallahi şimdi yani işte o dernekleşme konusuna girdiğiniz zaman Amerika örneğini verdiniz. Aslında bizim dernekleşmemiz Amerika'nın da öncesinde. on üçüncü yüzyılda Osmanlı'nın ilk kuruluşlarında ahi teşkilatları var. İşte harama bakma, haram yeme denilen ahi yemininden başlayan on üçüncü yüzyılda biz ilk defa esnaf teşkilatlarını, loncaları kurmuşuz, gedikleri kurmuşuz ve ilk defa Sanayi Bakanlığı'nın yapı, Sanayi Bakanlığı'nın, bugünkü Sanayi Bakanlığı'nın yaptığı işleri yapan kuruluşları kurmuşuz. Ama işte dediğim gibi oradaki problem de şu, yine bir arada duramamışız, sahip çıkamamışız. İşte o çıraklık eğitim sistemi on üçüncü yüzyılda varken biz onu bırakmışız. Ta bin dokuz yüz seksen küsürlü yıllarda Almanya'daki e, dual sistemi almışız, ülkemize getirmişiz. Zaten sorun, sorun sahip çıkamamızda. E, inşallah bundan sonra sahip çıkarız diyorum. İnşallah sizle olan konuşmalarımız tüm camiaya bir örnek olur ve katkı sağlar. İnşallah arkadaşlar sonuna kadar da sabrederler, e, izlerler. Ben gerçekten de çok zevk alarak şu üç dört saati geçirdim. Çok teşekkür ederim. Allah yolunuzu açık etsin.
Ben teşekkür ederim. Hepimize.